Yurt dışı kayıtlı seçmenler saat 8 itibariyle sınır kapılarıyla havalimanlarında oy kullanmaya başladı. Gümrüklerde 4671 sandık kurulurken 14 ülkede ilk kez oy kullanılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kalp krizi geçirdiği iddiaları İletişim Başkanlığı tarafından yalanlandı. Erdoğan'ın Akkuyu Nükleer Santrali açılışına online katılacağı duyuruldu. Öte yandan gençlere seslenen Erdoğan, artık ev, araba almak daha kolay dedi. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu sahte CHP broşürlerine tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu, tam da beklediğim gibi büyük çaplı iftira kampanyaları oluyor dedi. YSK'ya ve Anadolu Ajansı'na güvenmediğini belirten CHP lideri bu işi ilk turda bitirelim mesajı verdi. Kılıçdaroğlu, hep beraber Çankaya'ya yürüyeceğiz ifadesini kullandı. İYİ Parti lideri Akşener terör üzerinden sistem eleştirisinde bulundu. Akşener, sağ elinde Hizbullah, sol elinde PKK bulunan bu ucube sistemin başındaki Recep Bey 14 Mayıs akşamı emekli olacak dedi. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'na seçime kadar konuşmama talimatı verildiği öne sürüldü. AK Parti'nin Yapıcıoğlu'ndan seçimlere kadar Türklük, anayasanın ilk 4 maddesi gibi konularda konuşmamasını istediği belirtildi. MHP lideri Bahçeli, enflasyon çıktığı gibi inecek, hayat pahalılığı son bulacaktır, güvence Cumhur İttifakı'dır dedi. Bahçeli ayrıca Kılıçdaroğlu iflas bayrağını çekmiştir, bunlara güvenilmez ifadesini kullandı.